Yavru uçumuna başladık. Bir eke sekiz yavru. İnşallah taklaya dönenler oldu arasında. Bayağı uzun zaman oldu çekememiştim. Yükselmeye başladıkları zaman daha iyi patlayacaklar inşallah. Hem hedef eğitim veriyoruz hem oynatmaya çalışıyoruz. Bakalım aralarından çıkacaklar olacak güzel hayvanlar. Onları da yavaş yavaş iki önce üçe sonra ikiye alacağız. Ondan sonra da İnşallah seyredeceğiz. Böyle zor bir yerde bakın. Böyle zor bir yerde. Üç tarafı evlerle kapalı. Hatta dört tarafı oldu artık. Buraya da bina yapıldı. Her yerinden araba geçen, sürekli ses olan bir yerde. Biz de emek verip bu yavruları işte yükseltmeye, oynatmaya, taklaya dönenleri, bel kıranlar aynı şekilde. Bakalım inşallah verdiğimiz emekler boşa gitmez. Daha deminden yeni kaldırmıştım. Çatı boyu uçuyorlardı. Şu an iyice yükselmeye başladılar. Ne kadar yükselirlerse o kadar güzel patlıyorlar bizim tabirimizde. Daha çabuk sökülüyorlar. Daha çabuk oyuna geliyorlar. Baya baya yükseldiler. Hafif de rüzgar var. Şöyle ağaçlardan göstereyim. Baya baya. Evet, bir tane beyaz geldi aralarına ama nedir ne değildir bilmiyorum. Kaçakla işimiz yok. İndirirken de hedefe nasıl indirdiğimi çekebilirsem çekeceğim. Ha, düşünün işte bakın. Burada kuş uçuruyorum.